Bu videoda geçiş kontrol versiyonunun kurulumunu anlatacağım. Kurulum için dosyamızdan setup.exe'yi çalıştırıyoruz. İleri diyoruz. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Bu alana yazacağınız önemli bir şey değildir. X'le geçebilirsiniz. İleri ile devam ediyorsunuz. Yükle diyor. Yüklemeyi başlatıyoruz. Kurulum tamamlandı. Sona basıyoruz. Dosya ile işimiz bitti. Bunu kapatabiliriz. Videokernel logosunun üzerine geliyoruz. Sağ tuşa basıyoruz. Dosya konumunda aç diyorum. En yukarıdaki Tools klasörüne giriyorum. Burada install bat'ı çalıştırıyorum sol tuşla. Lisansı kabul ediyorum. Yükleme işlemi başlatıyorum. Tamam diyorum. Tekrar ikinci uygulama için yapıyorum bu işlemi. Close'da pencereyi kapatıyorum. Lisansı kabul ediyorum. Yükleme işlemini başlatıyorum. Close'da dosyayı kapatıyorum. Bilgisayarınızda eğer kuruluysa dosya install seçeneği gelmeyecektir. Install seçeneği gelmiyorsa, repair, tamir et, onar seçenekleri geliyorsa bu bilgisayarınızda yüklü olduğu için bu etabı atlayabilirsiniz. Bu bilgisayarımda benim program kurulu olduğu için close diyorum. Next diyorum. Tekrar lisansı kabul ediyorum. Yükle diyorum. Bu siyah pencerede bilgisayarınıza gerekli olan dosyaların kurulumunu için otomatik olarak getirecektir. Eğer yükle seçeneği, install seçeneği çıkmıyorsa yüklemeyi iptal edip diğer uygulamaya geçmeniz gerekmektedir. Bu siyah ekran kendiliğinden kapanıncaya kadar bu işlem sürekli tekrar edilecek. Tekrar yükle diyerekten diğer uygulamayı yüklemesini başlatıyorum. Bu uygulamanın da yüklemesi tamamlandı. Kapat diyerekten diğer uygulamanın başlamasını sağlıyorum. Next diyorum. Sözleşmeyi kabul ediyorum ve yükle seçeneğiyle başlatıyorum. Bu uygulama da yüklendi. Finish'te kapatıyorum. Diğer uygulama için Next. Burada typical'ı seçiyorsa yükleme işlemi gerçekleşecek. Eğer change seçeneği varsa bu da uygulamada sizde yüklü olduğu anlamına gelir. O yüzden yüklemeyi iptal edebilirsiniz. Bakın install'a geçti. Yükle işlemiyle başlatıyorum.
Yükleme işlemi tamamlandı. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi siyah ekran kendiliğinden kapandı. Şimdi bu gene Tools klasörünün içerisinde Drasticware 35 klasörünün içerisine giriyorum. Üstten 3. dosyaya sağ tuşa basıp yükle seçeneğiyle yükleme işlemini başlatıyorum. Yükleme tamamlandı. Şimdi geri geliyorum. Web klasörünün içerisine giriyorum. App Server'ın başlaması için bu uygulamayı yükleyeceğim. Kurulumu başlatmak için mouse'un üzerine çift tıklıyorum. Sol tuşla. İleri diyorum. Kabul ediyorum. İleri diyorum. 4 kutusunda işaretli olması gerekiyor. İleri diyorum. Localhost'un üzerine sağ tuşla geliyorum. Kopyala diyorum. Et işaretinden sonra gelip yapıştırıyorum. İleri diyorum. Şifremiz 123 123 123. Tekrarını giriyorum. 123 123 123. Yükleme ile yükleme işlemi başlatıyorum. Daha sonra bu uygulama yüklenirken simge durumunda aşağıya çekiyorum. Uygulamayı kapatmıyorum. Kuruluma devam ediyor. Bilgisayarıma geliyorum. C'yi açıyorum. App Server'ın içerisine giriyorum. Videokernel web klasörünün altında IconCube install seçeneği klasörüne giriyorum. IconCube'ün üzerine gelip sağ tuşa basıyorum. Kopyala diyorum. C'nin altında app server klasörünün içerisine yapıştırıyorum. Gene web klasörünün IconCube install klasörünün altından PHP 5'in içerisinde PHP ini dosyasını sağ tuşla basıyorum. Kopyala diyorum. Gene app server klasörünün içerisinde PHP 5 klasörünün içerisine girip herhangi bir yere gelip yapıştırıyorum. Bu dosya var olduğu için benim kopyaladığım dosyayı değiştirmem gerekiyor. Değiştir seçeneğiyle bu işlemi yapıyorum. Daha sonra geri geliyorum. Bu klasörün içerisine yeni bir klasör oluşturmak istiyorum. Adı da temp olması gerekiyor. Daha sonra app server'ın içerisinde www'nin içerisine giriyorum. Diğer klasörümden otoyol rar zipli dosyayı açıyorum. Eğer sizde WinRAR yoksa önce WinRAR indirmeniz lazım. Bu dosyayı aksi takdirde açamazsınız. İnternetten bir WinRAR indirin. Otoyol klasörünün içerisinde bu zipli dosyanın içerisindeki otoyol klasörünü mouse'un sol tuşuyla tutuyorum ve bu alana sürükle bırak yapıyorum.
Klasörün oluşmasını bekliyorum bu alana. Klasör oluştu. Oluşan klasörün içerisine giriyorum. Includes klasörün içerisine girip dbconnection PHP dosyasını birlikte aç Notepad ile açıyorum. Bu alanda yapacağımız işlemlerde dikkatli olunması gerekiyor. Herhangi bir yazım formatını bozmamanız gerekir. DB path'in arasındaki iki tırnağın arasına 1 2 3 1 2 3 1 2 3 yazın. Otoyol web kısmındaki web harflerini silin. Yazısını kaldırın. Sadece otoyol olacak. Tırnak ve yapıyı bozmadığınızdan emin olun. Sonra dosyayı kapatın. Kaydet deyin. Şimdi bütün dosyaları kapatabilirsiniz. Masa üstüne geri dönelim. Aşağıda çalışan uygulamamızın tamamlandığını görüyorsunuz. İki kutucukta işaretli bir şekilde yüklemeyi tamamlayın. Bilgisayarınızda bir browser açın. Google Explorer. Açmış olduğunuz browser'ın adres çubuğuna localhost yazıp Enter'a basın. En üstteki Data Manager versiyonu seçin. Kullanıcı adımız root. Şifremiz 123 123 123. Enter'a basın ya da git diyebilirsiniz. Yeni sekmesini seçin. Veri tabanı adı otoyol yazın. Oluştur deyip üst taraftaki sekmelerden içe aktar diyoruz. Dosya seç diyoruz. CD nöron klasörünün altında, videokernel klasörünün altında, web klasörünün altında otoyol.sql dosyasını seçip aç diyoruz. En alttaki git seçeneğiyle veri tabanı yüklenmesini başlatıyoruz. Yükleme işlemi tamamlandı. Şimdi veri tabanı kontrol paneline erişmek için localhost slash otoyol yazıp Enter'a basıyoruz. Görüldüğü üzere kontrol panelimiz çalıştı. Kullanıcı adımız admin, şifremiz de admin. Giriş diyoruz. Burada yapılması gereken ilk işlem araçların geçişlerinde resimlerin bilgisayarınıza kaydedilmesi için bilgisayarınıza bir resimler klasörü oluşturmanız gerekiyor. Bilgisayarımızda eğer C veya D diye birden fazla alan varsa işletim sisteminin çalışmadığı diğer alanı seçmenizi öneririm. Bunun için de klasörün içerisine giriyoruz. Bir resimler sağ tuşa basıp yeni diyerekten yeni bir klasör oluşturuyoruz. Adında resimler olması gerekiyor. Resimler diye yaptığımız klasörün Sistemimizi tanıtmak için sistemler klasörüne, sistemler menüsüne geliyoruz. Sistem ekleye. Burada var olan alanı düzenle seçiyoruz. Buradaki format yapısına uygun olması gerekiyor yazımın. Yani C resimler 2 nokta üst üste hard diskinizin adı 2 nokta üst üste çift slash resimler ve çift slash ile kapatmanız gerekiyor. Alttaki alanda da 1 2 3 1 2 3 yazıp kaydete basıyoruz. Resimler yolunu güncelledikten sonra sistemimizdeki kameraları tanıtmamız gerekiyor. Bunun için de sistem kameralar menüsünden kameraları listeleyi seçiyoruz. Yeni kamera ekle, aktif, kamera 1, kamera numarası 1, kaydet diyoruz. Yeni kamera ekle, kamera aktif, kamera 2, 2 numaralı kamera. Sitemizde kaç tane kamera varsa bu kadar kamerayı tanımlamanız gerekiyor. Bu işlemin ardından Video Kernel'a geliyoruz. Video Kernel'ın da resimleri kaydetmesi için ilgili bir alan var. LPR'ye geliyorum. LPR'de buradaki yapıyı da hard diskimizin ismi 2 nokta üst üste slash slash ve resimler klasörümüzün adı resimler olarak yazıp bunu kaydet diyoruz. Kamera ekleme işlemi başlatmak için IP interface'e mouse'un sol tuşuyla basıyorum. İki kere. Çalışma simge durumuna gelir uygulama. Simge durumunda çalışan programlar içerisinde Video Kernel IP Pack'in üzerine mouse'un sol tuşuyla iki kere basıp ayarları göster diyorum. IP kameraların üzerindeyken mouse'um sağ tuşa basıyorum. Kamera ekle diyorum. Eklenen kameranın üzerine sol tuşla basıp tekrar sağ tuşla kanal ekle diyorum. Kamerayı ekledik. Şimdi ayarlarını yapacağım. Kameranın öncelikle seçip sol tuşla aktifleştiriyorum. Kameranın RTSP olarak da çalıştırabilirsiniz. Kullandığınız kameranın Dahua olduğunu düşünüyorum şu anda. Dahua kamerayı seçiyoruz. Kameramızın IP'sini yazıyorum. 168 1 nokta. Benim kameramın IP'si 109. Dahua'nın portunu yazıyorum. 37777. Kullanıcı adım admin. Şifrem admin. Kaydet diyorum. IP kameraların üzerine sol tuşla basıp uygulamayı yeniden başlat seçeneği seçiyorum.
Tekrar simge durumundan ayarları göster diyorum. Gördüğünüz gibi kameram bağlandı. İkinci kamerayı eklemek için tekrar IP kameraların üzerine sol tuşla basıyoruz. Sağ tuşa basıyoruz. Kamera ekle diyoruz. Eklenen kameranın üzerine geliyorum. Sol tuşla bir kere basıyorum. Tekrar sağ tuşa basıyorum. Kamerama kanal ekliyorum. Eklemiş olduğum kamerayı sol tuşla tekrar seçip ayarlarını yapmak için aktifleştiriyorum. Dahua'yı seçiyorum. 192.168.1.108 diğer IP'mi giriyorum. Portum 37777 yazıyorum. Kullanıcı adı admin, şifresini de yazıyorum. Tekrar kaydet diyorum. Tekrar kameralara sol tuşla basıp uygulamamı yeniden başlatıyorum. Gördüğünüz gibi program tekrar çalıştı. Sol tuşla basıyorum. Ayarları göster dediğimde her iki kameranın da network'te olduğundan internet enerjisileri olduğu için bağlandığını görebilirsiniz. Eğer programı yeniden başlattığınızda tekrar ayarları gösterdiğinizde, ikinci kameranızı eklediğinizde bu şekilde bir logo ile karşılaşıyorsanız bu kameranızın ya enerjisinin olmadığı ya da network kablonuzda bir sorun olduğunu gösterir. Bağlantıyı gerçi uygulamamızın kameraya bağlanmadığı anlamına gelir. Bunun için lütfen enerjinizi ve network kablonuzu kontrol ediniz. Şu anda programı çalıştırmak için bütün ayarlarımızı tamamladık. Setup'ımızı kurduk. Kameralarımızı web arayüzünde tanımladık. Resimler bilgisayarımıza klasörüne hangi klasöre kaydedeceğini belirledik. Sistemimize de tanıttık. Artık uygulamamızı çalıştırabilirsiniz. Bunun için Videokernel logosunun üzerine sol tuşla tıklıyorsunuz. Çift tıklıyorsunuz. Görüldüğü üzere uygulamamız açıldı. Burada yapılması gereken işlemler ayarlar menüsüne geliyorsunuz. Kamera bir kutucuklarının işaretli olmaması gerekiyor. Plaka cam kutusunun işaretli olmaması gerekiyor. Hassasiyetini ayarlıyorsunuz. Kullanacağınız ikinci kamerada da gene kutucukların işaretlerini kaldırıyorsunuz varsa eğer. Aksi takdirde görüntü gelmeyecektir. Bu kutucuklar işaretli olduğu için, açılmamış olacağı için kanalınız. Sisteminizde kullanmadığınız kamera varsa da onunla da kutuları kapataraktan bu işlemleri gerçekleştirin. Bu şekilde eğer yaparsanız Videokernel kanallarında göremezsiniz kameralarınızı. Bunlar zaten 3 ve 4 benim sistemimde olmadığı için ben bunları kapattım. Bilgisayarıma gelip hard diskimizde video kaydı oluşturmaması için bu kutucukları kaldırıyoruz. Video kernel'ı eğer isterseniz sadece operatörünüzün programı çalıştırması, arka taraftaki uygulamaları pasife alabilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız bu bilgisayar sadece açıldığında Videokernel çalışır ve Videokernel kapandığında da sadece video bilgisayarınıza kapanmış olur. Bu şekilde operatörünüzü tam bir kısıtlama vermiş olursunuz.
İzleme menüsünde buranın 7 frame, 5, 7 frame ayarında olması gerekiyor. Aksi takdirde video görüntülerinizde kesik kesik gelme işlem, kesik kesik gelecektir. Eğer isterseniz de video kernel'ınızı şifreleyebilirsiniz. Burada ayarlama şifresi admin şifresidir. Bütün menülere erişim sağlar. İzleme şifresi ise bütün menüleri kapatır. Sadece izleme modunda çalışır. Operatör herhangi bir yere erişimini engellemiş olursunuz. Varsayılan kullanıcı olarak da izlemeyi seçerekten uygulama açıldığında sadece kısıtlı modda çalışacak şekilde açılmasını sağlayabilirsiniz. Böylelikle Gecis Kontrol versiyonun setup'ını, kurulumunu tamamladık. Resimler klasörümüzü gösterdik. Kameralarımızı sisteme tanıttık. Bu noktadan sonra web arayüzünün eğitimleri bulunmaktadır. Bunları da verdiğiniz takdirde sistemi devretmiş olursunuz.